Selamünaleyküm arkadaşlar. Öyle bir video ile karşınızdayız ki yeni balıklarımız geldi.
Oo.
<laughs> Allah geliyor. Bir büyük boyum. Şimdi su azaldı ya, daha da güzel gözüküyorlar. Hemen hızlıca çıkıp direkt akvaryuma bırakacağım balıkları. Evet, her taraf. Tutamıyorum, çok ağır. Şöyle yakından bir gösterelim neler geldi. Yavru orandalarımız geldi. Orta boy orandalar, danio zebralar ve şurada inanılmaz güzellikte damızlık cikletler. Hepsini şimdi açacağız. Arkadaşlar bıçaklarımız ve kovalarımız hazır. Şöyle direkt başlıyorum hızlıca. Şimdi yeni balık geldiğinde ne yapıyoruz? Sizler de görmüş olun. Maket bıçağımı bulamadım. Şu an gece saat 3 bu arada. Şurada bir tane sıkışmış mı? Evet, kurtardık. Gece saat 3. Otogardan balıklarımızı aldık. Sabaha kadar bekletmemek için. Ve açılımlarını yapıyoruz. Şöyle inanılmaz büyük poşetlerde geliyor. Şöyle yakından gösterebiliriz. Bunlar orta boy orandalar. Tabi orta dediğim yine bunlar yavru sayılır. Güzel gözüküyor mu bilmiyorum.
Çok güzel.
Evet, kameranın arkasında sevgili eşim Aybike. Ona çok teşekkür ederiz. Bu saatte bizi yalnız bırakmadı. Bir de kameramanlık yapıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle sıradan açacağız. Siz siz olun. Bıçağınız güzel olsun. Benimki bugün birazcık sıkıntılı. Şurada yukarıda açayım. O kadar çok su var ki. Evet, direkt şöyle dökebiliriz. Evet, poşetin altında kalmasın. Şimdi aşılama hortumu da içinde. Arkadaşlar şöyle bakın, bir buradan gösterebilirim.
Oy.
Şu balıkların güzelliğine bakar mısınız? Şimdi bunlar tabi akvaryuma girince de göstereceğiz. Önce bir açılımları yapalım komple. İkinciyi aldım. Şimdi yine aynı şekilde poşetimizi kesiyoruz. Bu onun bir büyük boyu. Şimdi bunu da şöyle yapalım. Evet, bunu da alıyorum. Yine bunları da şöyle yukarıdan göstereyim.
Çok güzel baksana.
Her renkte var. Bunlar bebek orandalar. Büyüdükçe kafaları da çıkacak arkadaşlar. Bunlar da en küçüklerimiz. Yani normalde bu fanusa satılan Japonlardan ama biz fanuslarda bile artık oranda beslensin istiyoruz. Güzel balıklarımız olsun istiyoruz. Bunları şöyle göstereyim. Burası bayağı bir kalabalık. Her renk var içinde. Şöyle yanda tutabilirim. Ama o kadar çok su koymuşlar ki tutulmuyor. Hemen bunu da açtım. Şimdi arkadaşlar bunları akvaryuma katarken de çekeceğiz videoları. Akvaryumda tabii ki çok daha güzel gözükecekler. Şimdi koli bazlı aldığımız için sayılar biraz fazla fazla geliyor. Yarın da lepistesler gelecek. Lepisteslerin videosunu da çekeceğiz inşallah. Evet. Burası şimdi bayağı bir güzel kalabalık oldu. Buradan şöyle direkt bir avuç. <laughs> Bakın şöyle suyuyla geldiler. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Tamamı 3 kuyruklu. Çok güzeller. Şimdi burası da tamam. Şimdi geldik devasa cikletlere. Arkadaşlar bu kadar büyüğünü ben de ilk defa gördüm açıkçası. Tam damızlık boy bunlar. Bu arada bu poşetleri neden böyle kesip direkt ortadan açmıyorum? Bu poşetleri kullanıyorum arkadaşlar sonrasında. Boşuna ziyan olmasına gerek yok. Oh.
Oo.
Vallahi çok güzel boylarmış ya. Şu balığa bakar mısınız şunların güzelliğine? İnanılmaz güzeller. Şimdi hemen açalım. Bunları setlerde görmek için ben de sabırsızlanıyorum. Setlerde hemen görmemiz lazım. Oo, şuradan bir gösterir misin aşkım? Gel. Şu renklere bir bakar mısınız? İnanılmaz güzeller. Evet. Gönderiyorum. Oy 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 oy. Sen onları şöyle gösterirken ben diğerini de açayım. Kamerada ne kadar yansıyor bilmiyorum ama balıklar yani 16-17 santim civarlarında arkadaşlar. Hani ebat olarak da renk olarak da inanılmaz, tam damızlıklar zaten. Şimdi burayı da açtım. Burayı da şöyle göstereyim mi ışıkta? Renk olarak. Süper. Şu şeker pembenin büyüklüğüne bakar mısınız içindeki?
Evet.
Hemen bunu da açalım.
Son bir kolimiz kaldı. Şöyle yok. Balığı direkt düşüreceğiz. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi geldik çikletlere. Of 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 of. Arkadaşlar. Şunun rengine bakar mısınız? Maşallah. İnanılmaz güzeller. Süper. Bu Fenerbahçeliler. <laughs> Buyurun.
<laughs> O bizim olsun bence.
Süper. Gerçekten. Bunlara yarın bir bakarız. Belki dolu olanlar bile olabilir. Dişi erkek ayrımını yaparız. Şimdi son kolimizi de açalım. Ondan sonra sadece bir tane aşılamayı nasıl yapıyoruz onu göstereceğim. Ardından da akvaryumları atarken göstereceğiz. Arkadaşlar bunlar da Danio zebralar. Bakar mısınız? Kum gibiler. Burada 400 tane vardı sanırım. Tam hatırlayamıyorum şu an. Hemen bunu da gönderdim. Şimdi poşete biraz dikkat etmem lazım. Küçük balıklar kenarlara sıkışabiliyorlar. Şimdi bir kere daha döndürdük. Şimdi bakın poşetlerin içinde böyle kalabiliyor. Bunlara dikkat edeceğiz. Evet. Oo, çok değişik bir his. Çok fazla balık oldu elimde. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Bunları çok güzel kampanyalı fiyatlardan satacağız arkadaşlar. Yeni akvaryumlara özel. Kocaeli'de olanları mutlaka bekliyoruz. Gönderimler için de yakında paylaşımlara başlayacağız. Şimdi bu cikletleri nereye alalım? Bunları şöyle gözükecek çok güzel bir yere almamız lazım. Evet, setlerimiz. Arkadaşlar bu cikletleri şu yukarı alacağım. Bir tane Japonlardan aşılamayı nasıl yapacağız gösterelim. Bakın biraz daha gidebiliriz. Şimdi bu Japonları şuraya alacağım. Bakın bu içindeki hortumlar arkadaşlar hazır aşılama hortumlarımız. Şöyle direkt akvaryuma getirip şöyle damlatmak usulüyle ortalama 40-45 dakika, hatta bunların suyu çok, biraz daha açacağım şöyle. 40-45 dakika aşılamalarını yapıp akvaryumlara katarken size de göstereceğim. Videoyu duraklatabiliriz. Evet arkadaşlar, yaklaşık 35-40 dakika geçti, aşılamalarımız tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Hortumu çıkarttık. Bakın hızlıca direkt balıkları alıştırmış olduk. Şimdi burada şöyle iki tane kova yardımıyla kepçemizi koyduk ilk başta.
Şimdi biraz fazla su olduğu için. Evet. Şimdi burada üst üste düşmüyor arkadaşlar. Balık suyun içine girmiş oluyor zaten. Evet, şimdi bakın büyük an. Direkt şuraya çekebilirsin. Geliyor. Bunlar bir numara Japonlarımız. Sen onları göster olur aşkım. Ben buradan açmaya devam edeyim. Tabii şimdi yoldan geldi. Balık direkt dibe çökecek. Sağda solda toplanacaktır. Bu normal. Şimdi ikinci turu alıyorum. Evet. Orandalarımız şıkır şıkır maşallah. Evet, bir tanesi kepçeye takıldı. Onu kurtardık. Şimdi bir büyük boyumuz daha geliyor. Yani özellikle dediğim gibi dibe çökmeler normal. Herhangi bir ölüm var mı? Görebiliyor musun?
Hayır.
Ben şu an de göremedim. Şimdi bunlar da bir büyük boylarımız geldi. Şimdi Danio zebralarımıza geçiyorum sıradan. Yanlarında da vantuzlu çöpçüler var orandaların.
Şöyle baştan göstereyim. Çok güzel oldu.
Olur. Evet, şimdi Danio zebraları alıyorum. Evet, burası bence bir tam cümbüş olacak. Bunu yakından gösterebilirsin. Geliyor. <laughs> Bakar mısınız arkadaşlar? Vay, inanılmaz oldu ya. Süper. Bir tane ölen var orada gördüğüm kadarıyla. Şimdi astrolistler sonradan çıkar diyoruz. Şimdi ilk başta hortumlarımızı bir indireyim. Bunları arkadaşlar üst kata aldık. Şimdi şuranın pipoyu yıkamayı unutmuşuz. Yeni yıkadım, biraz bulandı. Ama balıklar için hiçbir sıkıntı yok. Şimdi şöyle bir indirelim bir kat aşağıya. Bunu da çıkartalım. Bu da tamam. Hop. Geldik. Şu hortumu da alayım içinden. Şimdi arkadaşlar geliyor cikletlerimiz. Gerçekten bakalım akvaryumda nasıl gözükecekler. Bu sol tarafınki. Bakar ıslattılar sağ olsunlar. Oo, şurada da son bir görüntü alırsam tam çıkana kadar. Arkadaşlar şu renklere bakar mısınız?
Harika.
Evet. Şimdi böyle geç aşkım istersen sen. Hızlıca.
Evet, şu buhar camını araladık. Şurayı da açtık. Geliyor.
Oo.
Evet. Şimdi sen oradan bir göstere dur. Ben diğerlerini de atayım. Sonra yukarıdan bir de ben gösteririm son. Ondan sonra videoyu kapatırız. Bunların renklerini de gösterelim mi şöyle? Çıkıyorum.
İş.
Bakar mısınız arkadaşlar? Süper. Ben bunları da atayım hemen. Evet. Şimdi burası bulanık. Pek bir şey gözükmüyor. Yarın sabah burası tertemiz olur ama balıkların renkler, formlar inanılmaz. Gerçekten şuradan da göstereyim. Tabii bu balık daha yol yorgunu. Yaklaşık 12-13 saattir yoldaydılar. Şimdi bu balıklar sabaha dinlenip kendilerine geldiklerinde gerçekten inanılmaz güzeller. Maşallah maşallah. 21 ve 16 numaramız. Tabii bu bölmenin şu pipoyu yıkamamış olmamız birazcık